Ahmak olursan oluyormuş. Okuyorum. Başka. Beşerde havas ve avam iki tabaka var. Havastan avama merhamet ve ihsan ve avamdan havasa karşı hürmet ve itaatı temin edecek zekattır. Zekatı nasıl yorumladı gördün mü? Havastan avama merhamet ve ihsandır. Bu sistemi işleten zekattır. Çok garip değil mi? Yani zekat müessesesi içsel yapılandırmadan bahsediyor. Para elden çıkıyor. Para değil bu. Onu verebilme itikadı. Zekat vermek.
Toplumsal barıştan bahsediliyor ya.
İşte bu. Toplumsal barışta ben biraz da değişik anlatmaya çalışıyorum şu. Bu zekat inançtır ya.
Hı hı.
Onu inşa eden eylemdir. Vermek. O değil. Şimdi bu inancı e, insanı yapılandırıyor. Zekat vermek bu İslam esasından bir tanesi ya. O verirken zekat verme itikadımız, inancımız bizi canlanıyor.
Hmm.
Yani ruhsal enerjidir. Yani inşa oluyoruz.
Manevi alem inşa oluyor orada.
Onun da onun da eylemsel itibariyle şöyle gözükür. Havastan yani yukarıdan aşağıya merhamet, ihsan olur. Aşağısı da buna karşı ne cevap verecek? Ee, hürmet ve itaat. Bunu temin eden, aşağı ile yukarı birbirine bağlayan zekat hakikatıdır. Yani aşağıdaki diyecek ki bu bana iyilik yapmıyor. Bu Allah'ın bir emrini uyguluyor. Allah'a tabi. Dolayısıyla ben buna kul köle tezellül etmeye, yaltaklanmaya ihtiyacım yoktur. Ama itaat ederim. Ondan sonra severim. Ne yaparım diye başka? Ee, yukarı, yukarıdan aşağı. Şşş.
Hürmet.
Hürmet ve itaat. Çünkü hürmet edene hürmet edilir. Ben Allah'a hürmet ediyorsam mahlukatı da bana hürmet eder o nispetten. Unutmayın bunu. Büyük zatların sözüdür. Ben Allah'tan ne kadar korkarsam benim düşmanlarım da o kadar benden korkar. Ben Allah'a ne kadar itaat ediyorsam benim düşmanlarım da bana o kadar itaat edecek. Tamam?
Şey de vardı. Bir hadis-i şerif miydi hocam o? E, siz yaşlılarınıza hürmet ederseniz yaşlandığınızda Allah da size hürmet edecek gençleri yaratır.
Yetiştirir, nesilleri yetiştirir. Aynı. Men dakika dukka.